Gün gelecek, soluduğun hava yetmeyecek yaşamına. Kalbinin atıyor olması ise ömür vermeyecek sana. Az gelecek yüreğinde var olduğunu sandığın o sevgi. Eksiklik hissedeceksin hep ama ne olduğunu bilmeyeceksin. Yarım yamalak yaşarken bu hayatı tepetaklak olduğunu çok geç fark edeceksin. Fark ettiğinde ise ne soluduğun hava, ne damarlarında dolaşan kan, ne de yüreğindeki o paslı sevdaların olmayacak. Takatin kalmışsa eğer düşünmeye, işte o zaman senin yüreğini gerçekten doldurmuş olan o yemyeşil, bahar tadındaki sevgiyi hatırlayacaksın. Derin derin ahlar çekip keşkelerinle sohbet edeceksin. Bu sohbet daha da daraltacak seni. Soluduğun hava artık yetmeyecek, kalbin görevini yapmaz olacak. Ve sen güzelim, pişmanlıklarınla yüzleştiğinde artık o olmayacak.